Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda sizlere Almanya İşverenler Baş, Birliği Başkanı Rainer Dulger'in hükümette yaptığı seslenişi dile getirmek istiyorum. Malumunuz Almanya'da herkesin bildiği gibi çok ciddi anlamda iş gücü açığı var. Eğer bu iş gücü açığı bir düzenli bir şekilde giderilmezse Alman'ın refahını kaybedeceğini söylüyor ve bunun için neler yapılması gerektiğini söylüyor. Önümüzdeki yıllarda ha, mevcut bir iş gücü açığı var ve önümüzdeki yıllarda ciddi bir kesim emekliye gidecek. Birkaç yıl sonra belli bir kesim emekliye gidecek. Bir on yıl sonra milyonlarca insan daha emekliye gidecek. Bu emekliye giden insanların yerine taze kan gelmesi lazım. Bu taze kan giderilmezse ülkenin refahını kaybedeceğini söylüyor. Almanya İşverenler Birliği Başkanı'nın ismi Rainer Dulger. Şimdi bu konuda yaptığı şeyleri söyleyeceğim. E, hükümete seslenişini söyleyeceğim ve Almanya'ya gelmek isteyenlere tavsiyelerimi söyleyeceğim. Bir kere diyor arkadaşlar, e, Almanya'da bir yeni gelenlere hoş geldin kültürünün oluşturulması lazım. Almanya'nın yeni gelenlere cazip yapılması gerekiyor. Almanya'nın diyor yeni gelenlere işte diyor konut piyasası Almanya'da çok yükselmiş, e, pahalı, bunun düzenlenmesi gerekiyor. Kreşte çocukların e, kalacağı saatler esnek değil. Anne babalar bu konuda e, sıkıntı yaşıyor. Bunun düzenlenmesi lazım. Gelenlerin kendi rahat etmesi lazım gibi şeyleri var. Şimdi e, bu haberi bizim insanımız okuduğu zaman şöyle bir soru soruyor. E peki bizi niye almıyorlar? İşte biz gelmek istiyoruz, bize niye sorun çıkartıyorlar? Yani sana sorun çıkartmıyorlar. Sen buraya gelecek kriterleri sağlamıyorsun. Sonuçta her şeyin bir prosedürü var. Sen o prosedürü görmek istemiyorsun ve de o prosedürün önemli adımlardan biri olan dil sorununu çözmek için işine gelmiyor veyahut da bir şekil uğraşmıyorsun. Şimdi Almanya'da milyonlarca arkadaşlar zaman e, önümüzdeki yıllarda milyonlarca iş açığı oluşacak. Hala günümüzde üç yüz elli bin dört yüz bin tane iş açığı var. Ama şu şu anlama gelmiyor. Rastgele insanları o işlere doldurmayacaklar. O adam o kalitesini düşürmeyecek. Senin oradaki boşluğu dolduracak kaliteye gelmen lazım. Mesela ben şunu söylemiyorum. Haşa sen kalifeli bir insan değilsin demiyorum. Mesela sen memlekette iyi bir tornacısındır, iyi bir elektrikçisindir, iyi bir mühendissindir ama burada o işleri yapacak seviyede bir dil seviyesine sahip olman lazım. Belli tecrübeleri olduğunu göstermen lazım. Yani <clears throat> mesela üst düzey mühendisler bir şey İngilizce biliyorsa gene oluyor. Çünkü onlar İngilizce konuşarak halledebiliyor. Buradaki mühendisler İngilizce biliyor. Ama mesela Türkiye'de bir insan, bir mühendis Almanca bilmiyor. E diyor, dil şartı yok, beni almıyorlar. Ama senin İngilizcen de yok. Yani orada dil şartı yok ama senin bir dille onlarla iletişim kurman lazım. O dil hangisi? Türkçe olmayacak. Fransızca da olmayacak. İngilizce olacak. Çünkü burada binlerce uluslararası firmalar var ve o firmaların dilleri, Çin firmasında da çalışsan İngilizce bilsen gene işin olur. Ha, mesela diğer Ara düzey elemanı alacak şirketlerin yüzde doksanı aile, Alman aile şirketleridir ve bunlar da belli ölçüde Almanca bilgine dikkat eder. Mesela iyi bir elektrikçisindir, iyi bir araba tamircisidir, iyi bir otoboyacısısındır, ne, ne bileyim iyi bir fayansçısındır. Mesela buradaki bizim komşumuz var fayansçı. Bir fayansçı gelse adam alacak, diplomalı. Ama o, o adamla belli bir iletişim kuracak düzeyde bir Almanca bilmen lazım. Bak mükemmel bir Almanca demiyorum ama yani temel şeyleri halledecek bir Almanca lazım. Temel iletişim şeylerini kuracak bir şey lazım. Adam seni arasa bir şeyler söylediği zaman anlaşılabilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani Almanya'da iş açığı var. İş açığı artacak. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki nesil emekliye gidecek. Onun şu andan ciddi anlamda muhasebesi yapılıyor. Bu insanın yerine yenileri geçmesi lazım. Türkiye'de ciddi bir genç nüfus var, kalifeli bir nüfus var ama bu kalifeli nüfus ne İngilizce biliyor ne Almanca biliyor. Arkadaşlar İngilizce bilen, İngilizce bilenler zaten yirmi otuz yıldır buralara geliyor. Yani Hollanda'da, Belçika'da, Kanada'da, Amerika'da, Almanya'da ciddi anlamda Türkiye'de mühendislik okumuş insanlar zaten varlar. Yani mesela dil şartı kalktı ama onun arka plandaki mantığı şu. Yani her meslek için de belli meslekler için sen İngilizce biliyorsundur mantığı var. Yani İngilizce bir dünya dili olduğu varsayılıyor. Çünkü Almanya'daki eğitim sisteminde senin lise mezuniyet diplomanı alabilmen için İngilizce B iki sınavını ispatlıyorsun. Yani orada seni sınava alıyorlar. Mesela bizde e, lise bitirme sınavları var burada. Abitur deniyor. E, burada üniversiteye giden adam belli bir seviyede İngilizceyi zaten biliyor. Yani bunu da sizden o şekilde bekliyor. Yani kafasındaki mantığındaki şey bu. Almanca bilmesen olur ama onun alternatifi İngilizce bildiğini varsayıyor. Sende o da yok. Yani şu anda Türkiye'de mobilya ustası, motor ustası, kamyon ustası, kamyon şoförü, fayansçı, badanacı, yani elektrikçi, elektronikçi, makine tamircisi, işte beyaz eşya makine tamircisi, bunların hepsinin meslek lisesi mezunuysanız ya da kalfalık çıraklığını yapmışsanız burada işinizi halledecek seviyede dil bilirseniz gelebilirsiniz. Yani bu şeyde faydalanmak isteyen insanın ilk yapması gereken şey şu: dili halletmek. Dili Türkiye'den de halledebilirsiniz, Almanya'dan da halledebilirsiniz. Benim YouTube kanalımda çok fazla video yok. Benim hani bir dil kursu ücretlerini yazmıştım. Yani burada bir dil kursu yapmak isterseniz üç dört video öncesi videolardan bir tanesini bütün maliyetleri tek tek yazmıştım. Yani beş altı dakikalık bir video yapmıştım. Yani evelemeden gevelemeden neye ne kadar vereceğini hesaplamıştım. Kısaca özetleyecek olursak Almanya'da iş açığı var. Almanya'da iş açığı artacak. Almanya nüfusu yaşlanıyor. Bunun için genç nüfusa ihtiyaçları var ve istedikleri nüfus çalışacak nüfus, buraya gelip yan gel yatacak nüfusu istemiyorlar. Bunun için yapmanız gereken şey şu: bir kalifiyeniz olacak, bir konuda bir beceriniz olacak, diplomalı bir beceriniz olacak. Yazılım mühendislikleri de hariç, I T bölümü hariç.
O diplomanız, o kalifiyenizi yapacak bir dil beceriniz olması lazım. İngilizce olsa, iyi bir İngilizce seviyeniz varsa Almanca'ya gerek yok. İngilizceniz yoksa mecbur Almancanız olacak. Yani bunları halleden insanlar Almanya'da güzel bir gelecek kurabilir. Almanya'daki güzel hayata adım atabilir. Ee, burada Türkiye'ye göre çok daha farklı avantajlar var, dezavantajlar da var ama hani hedefi Almanya olmak isteyen bir insanın yapması gereken ilk adım dil. Dille halleden insan sürecin yüzde altmışını benim gözümde halletmiştir. Ondan sonraki adım buradan sizi işe alacak bir işveren bulmak. Dille halleden insan onu da halleder. Ama ve lakin Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var dil konusunda. Dil kursları sınava yönelik gidiyor. Sınavın mesela A birden C bire kadar dil seviyeleri var ya. A bir B iki arasındaki dil seviyelerinin sınav formatları var. Belli metinleri ezberleyerek sınava giriyorlar. Kalıp cevaplar biliyorlar, kalıp sorular biliyorlar, kalıp cümleler biliyorlar. Genel iletişim kuracak Almanca bilgi ve becerisine sahip değiller. Bu bir dezavantaj. Yani bunu kırabilirseniz temel iletişim, yani büyük felsefi meseleler konuşacak kadar değil. Yani normal ya işte malzemeyi alıyorsun, veriyorsun, bir yerden siparişi getiriyorsun, götürüyorsun. Mesela şurada şu işi yap denecek şekilde hani kendi işinizi yaparken lazım olacak bilgi, yani konuşma düzeyini hallederseniz kesinlikle ve kesinlikle Almanya'ya çok rahat gelebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Ee, benzeri videolar gelecek. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir açıklama daha videonun sonuna benim e, video açıklama kısmına e-mail adresimi bırakıyorum. Yani bir şekilde kafasına takılan soruları olabilir, özel durumları olabilir. Yani orada yaptığım görüşmeler ücretlidir. E-mailimi bırakıyorum. Arkadaştan telefon numarası alıyorum. Telefonda yaklaşık kırk beş dakika bir saat arasında bir konuşma yapıyoruz ve bunu da ücretli yapıyorum. Bu şekilde karşı taraf kafasındaki bütün sorulara cevap alıyor. Kafasında bir aydınlanma yaşıyor. Artık nasıl gelecek, ne yapacak, ne yapmayacak her şeyi biliyor. Yani bundan dolayı o e-maillerde arkadaşlar ücretli danışmanlık yapıyorum. Bunu tekrar vurgulamak istedim çünkü ücretsiz bekleyen arkadaşlar var. Ücretsiz yapmıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.